Sağlıklı nesillerin yolu büyük ölçüde sağlıklı gebelik sürecinden geçiyor. Bilim adamları net bir biçimde bir noktaya vurgu yapıyorlar. Anne adayının beslenme biçimi çocuğun D N A'sına bile etki edebilir.
Anne ne yerse o doğrudan etkileniyor. Bilim adamları anne adaylarının beslenme alışkanlıklarının bebeğin D N A'sını etkilediğini söylüyorlar. Örneğin anne hamileyken yetersiz derecede karbonhidrat alırsa bebek ileride aşırı kilo sorunu yaşayabiliyor.
Bugün de çıkacak şimdi. Görüşürüz.
Veya anne yetersiz beslenirse bebek ileride şeker hastalığı riskiyle karşılaşabiliyor.
Yüksek tansiyon, şişmanlık, kalp hastalığı, şeker hastalığı, bağışıklık problemleri gibi e, hastalıklara sebep olabilirken bir takım doğuştan şekil bozukluklarına, doğuştan bir takım kalp hastalıklarına da sebep olabilmekte.
Sağlıklı bir hayat için gerekli olan her şey sağlıklı bir bebek için de gerekli.
Özellikle hayatımızda sebze, meyve, sev-, salata gibi, baklagiller gibi posalı gıdaları mutlaka arttırabilmemiz lazım.
Sağlıklı bir bebek için doğru beslenme önemli. Tabii zararlı alışkanlıklardan uzak durmakta.
Doğal beslenmiş hayvanların ürünlerini daha fazla tüketmeye çalışmak. Tabii ki hayatımıza egzersiz koymak, sigaradan, alkolden kesinlikle uzak kalmak.
Uzmanlar omega üç içeren besinlerin daha fazla tüketilmesini tavsiye ediyor.
Özellikle sebze yağlarında oldukça fazla miktarda omega altı var. Ama omega altı, omega üç için en iyi kaynaklar hala, e, balık, e, veya işte semizotu, ceviz gibi, e, yumurta gibi gıdalar düşünebiliriz.
Akıllardan çıkarılmaması gereken bir başka hayati besinse su. Uzmanlar anne adaylarına günde iki litre su içmeyi tavsiye ediyorlar.
Sayın seyirciler,